Konya'mızda Saatçi Şeyh diye bir zat vardı. İçinizde ömrü müsait olanlar çok iyi bilirler. Saatçi Şeyh'in babası Bergamalı Hacı Halil İbrahim Efendi. Bergama'da otururdu. Ve bizim talebeliğimizde ben Hacı İsa Efendi Hazretlerinde ders okurken Hadimi, müfessir Hadimi merhumun orada evleri vardı, karşılaşırdık. Hatta içinizde bilenler var. Hacı Halil İbrahim Efendi Hazretlerinin yakası da şöyle biraz genişçeydi. Şöyle kaldırır, şu pamukçular, hallaçlar sokağından gider, çarşıya girmeden Kapı Camii'ne gelir, namaz kılar, tekrar eve dönerdi. Böyle acip bir insan. Bergama'da bu zata hiç mübalağasız olanı söylüyorum muhterem Müslümanlar. Zincirle deliyi getirirler. Hacı Halil İbrahim Efendi merhuma zincirle deliyi getirirler. Efendim şu hastamızı bir lütfedin okuyuverin derler. Tamam evladım, abdestimi alıp geliyorum der. Abdestini tazeler gelir. Önüne zincirle oturturlar. Hasta Halil İbrahim Efendi Hazretleri'nin önünden kalkarken elini öper. Elini yanaklarına sürer. Koca üstada dualar eder. Yanında annesi babası varsa onlara da özür diler. Size zahmet ettim diye evine akıllı olarak dönerdi böyle. Ne yaptı Hacı Halil İbrahim Efendi? <laughs> Kur'an'dan ayetler okudu, başka bir şey yok. Kur'an'dan ayetler okudu. Hocam Hacı Halil İbrahim Efendi'nin ağzından çıkınca bu ayetler her türlü hastalığa deva oluyor da biz okuyoruz olmuyor. Öyleyse sen de ağzını dilini düzelteceksin kuzum. Tamam mı? Amelini ve halini Allah'ın emirlerine tam uyduracaksın. İmanını ve inancını o seviyeye getireceksin. Okuduğun zaman aynen senin önünden de deliller akıllanıp kalkacaklar.